YKS'ye girecek bütün öğrencilere ders çalışma disiplini kazandırmaya çalışıyorum. Gün 2. Haftalık veya günlük bir ders çalışma planı yapıyorsun. Daha sonra masaya oturduğun zaman 10-15 dakika güzel çalışıyorsun. Sonra bir bakıyorsun kendini yatağını toplarken, masanı toplarken buluyorsun. Yapman gereken işe odaklanamıyorsun. Bunun sebebi odaklanma sürenin düşük olması. Odaklanma süreni artıracak bir sürü yöntem var. Bunları e-kitapta sana öğretiyorum. Bu yöntemlerden birisi de şu. Şimdi bir Reels izliyorsun. İzlediğin Reels'ı 10 saniye, 15 saniye izliyorsun. Diğer Reels'a geçiyorsun. Daha sonra YouTube'a giriyorsun. 10 dakikalık bir videoyu 3-4 dakika izleyip çıkıyorsun. Videolara odaklanarak ve sonuna kadar izlemediğin için masanın başına oturduğun zaman da derslerini bitirmen gereken programı sonuna kadar bitiremiyorsun. Çünkü odaklanman gitmiş artık. Yapman gereken şey çok basit. Reels veya YouTube videosu izlerken izlediğin videoyu sonuna kadar izleyeceksin ve odaklanarak izleyeceksin. Kural basit. Videoyu ya hiç izlemeyeceksin ya da sonuna kadar izleyeceksin. Böylelikle odaklanma süreni yavaş yavaş artırmış olacaksın.